Arkadaşlar merhaba. Şimdi bakıyorum da bana gelen özel sorularda swing seçimleriyle alakalı arkadaşların takıldığını görüyorum. Bununla ilgili kısa bir video hazırlayayım istedim. Şimdi bakın, grafiği açıyoruz. Grafiği açtıktan sonra swinglerine bakacağımız zaman dilimi içinde grafikten biraz uzaklaşıyoruz. Kendimize başlangıç noktası seçiyoruz. Örneğin ben şu kısımdan itibaren swing belirlemeye başlayayım. Şimdi ilk bölgeyi, ilk tepe ve dip noktasını doğru seçim yaparsak bundan sonrakiler de ona göre doğru gidecektir. Onun için ilk seçimimiz bizim için önemli. İşte ben burayı tepe noktası olarak kabul ediyorum. Şurayı da dip noktası olarak kabul ediyorum. Bakın, bunun kısa yolu bu şekilde çizgi çekin. Bizim trade aralığımız şu ikisinin arası. Ne zaman ki tepe veyahut da dip bir noktaya doğru kırılıyor, üzerinde mum kapanışı oluyor. O zaman tepe ve dipimizi güncelleyeceğiz. Örneğin bakın, burası eski tepemiz, eski dip noktamız. Tepemiz burada kırılıyor. Burası kırılınca çizgimizi yeni tepeye getiriyoruz. Bu eski tepe ile yeni tepe arasındaki en dip nokta bizim yeni dipimiz oluyor. Burada hala burası. Devam ediyorum. Şimdi dip noktamız burası oldu. Tepe noktamız burası oldu. Ne oldu? Geldi. Burada tepe noktamız kırıldı. Bunu güncelliyorum. Buraya getiriyorum. Şimdi eski tepe ile yeni tepe arasındaki en dip noktamız. Şu anda burası. Bunu da alıyorum. Buraya getiriyorum. Ne zaman ki burası kırılacak veyahut da dip kırılacak, ona kadar benim trade atacağım aralık burası. Şurada bakıyorum, eski tepe üzerinde mum kapanışı oluyor. Yeni tepemi burası kabul ediyorum. Yeni tepe burası olunca eski tepe ile yeni tepe arasındaki en dip nokta, yani şurası. Burayı yeni dip olarak kabul ediyorum. Devam ediyoruz. Bu iki aralıktayım. Şimdi ne oluyor? Eski dip noktam kırılıyor. Eski dip kırılınca yeni dip noktam burası oluyor. Eski dip ile yeni dip arasındaki en yüksek tepe benim yeni tepem burası. Devam ediyorum. Yine benim trade aralığım burası. Ne oluyor? Tepem kırılıyor. Yeni tepe burası oluyor. Eski tepe, yeni tepe arasındaki en dip nokta burası. Devam ediyorum. Tepe kırılıyor. Yeni tepem burası. Eski tepe ile yeni tepe arasındaki en dip nokta, yani burası. Yeni dip noktam oluyor. Şu iki aralığın içindeki bütün tepe ve diplerin hepsi ara swingler. Bunlar kırılana kadar benim bunlarla hiçbir işim yok. Evet, yeni tepemiz kırılıyor. Artık yeni tepemiz burası oldu. Eski tepe, yeni tepe, aradaki en dip nokta yeni dip seviyem oluyor. Bunu da buraya çektim. Evet, şu anda bu aralıktayız. Fiyat günümüze geldi. Ne yapacağız bunu kullanırken? Market yönü en son yukarı kırıldığı için marketimiz yukarı yönlü. Biz burada ne yapıyoruz? Ucuzluk, pahalılık bölgelerimizi belirliyoruz. Fiyat ucuzluk bölgemize geldiği zaman alt zaman diliminde kırılım ararsak fiyatı yukarı doğru götürüyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur.